Ali abi kaç yaşındayım demiştin?
Yüzde dokuz var.
Yüzde dokuz var. Maşallah hala çalışıyorsun.
Evet efendim.
Maşallah vallahi hayran kaldık abi sana.
Tabii Tekeller, Kuzucular, Yenice, Osmanköy, Eymir, Kavak, Çamalan, Ebrem Sultan.
Her yeri biliyorsun.
Evet efendim.
Ee, beyin zeki, hiç eksik yok.
Geziyoruz. Hem yazmak hem gezmek.
Hayatın boyunca hep bu işi mi yaptın abi?
Evet efendim. altmış dört senedir bu işi yapıyorum.
altmış dört senedir bu işi yapıyorum.
Ya.
Maşallah abi ya.
Maşallah, maşallah.
Abi bir şey diyeceğim. YouTube kanalım var. Kanalımda çıkabilirsiniz.
İnşallah.
Sıkıntı var mı?
Ali amca çay istiyor musun?
He?
Çay istiyor musun Ali amca?
Bu sefer ben ısmarlayayım diyor oğlum.
Yok yok. Şimdi işte. Kahvaltı yaptık.
İstiyorsan su.
Ben size ikram ederim. Biz şimdi içtik.
Ben, bize, biz de yeni içtik. Sen içeceksen içeceksin, içmeyeceksen
Biz de yeniştik Ali abi.
Yok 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 yok.
içmeyeceksin.
Şeye, Nallıhan'a varınca içeriz.
<laughs>
Ha, çok güzel bir şey söyledin Ali abi.
Evet.
Oğlum bir geç. Ee, sana bir yere davet ediyorum. Gelir misin?
Nerede?
Gelirmiş. Ee, ayın yirmi üçünde, ayın yirmi üçünde oğlumun düğünü var.
Nasip. Nasip. Burada.
Burada.
Nerede? Hangi düğün salonu?
Feyzi Çakmak'ta.
Es yapmak
Biliyorsundur.
Feyzi Çakmak'ı biliyorum.
Es yaşam.
Es, Eskişehir Es Yaşam Düğün Salonu.
Hmm.
Gelir misin Ali abi?
Nasip olursa daveti verirseniz unutmayız.
Hemen veririz abi. Hemen davetiyemi vereyim bu arada. Yavrum çıkar şuradan Ali abine.
Orada
Ali abi gelirse çok mutlu olacağız. Özellikle. Bekliyoruz Ali abi seni.
hmm,
Pazar günü. Kapalı oluyorsunuzdur pazar.
ya tabii pazar kapalıyız.
Tamam.
Ama işte cumartesi pazar da geziyorum.
Kenarındaydı.
Bakıyorum.
Şöyle. Hepsini aldınız mı acaba?
Şimdi şunu yapıyorum. Yok herhalde. Arabada var.
Nasıl yani? Arabada var mı?
Dönüşte bırakırım. Hmm.
Hepsini mi aldınız çantamdan?
Yok anneciğim.
Ama ben onları kullanıyordum bak şey yap.
Neyse bak bu düğün hediyesi efendim.
Ama Ali abi düğün hediyesi Kur'an-ı Kerim mi verdin bize?
Evet, düğün hediyesi Kur'an-ı Kerim.
Oğlumu doğru ver, ben de
Evet efendim, düğün hediyesi. E, hayrını gör.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Efendime söyleyeyim, kendini oku, eşin okusun, çoluğun çocuğun okusun.
düğün hediyesi.
Amin.
Allah razı olsun.
Rafta durmasın. Rafta durmasın.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sağ olun.
Allahu Ekber.
Biliyor musun?
La ilahe illallah Muhammed Resulullah.
Allahu Ekber ve lillahil hamd. <laughs>
<laughs> Ali abi düğün hediyesini aldık. Çok sağ ol, Allah razı olsun ama düğünü bekliyorum seni Ali abi.
İnşallah Allah mesut etsin.
İnşallah. Amin.
Gelin hanım nereli?
Şeylim al işte.
Hangi? Benim azıcık iyidir.
İyi midir?
Azıcık iyidir.
Sen neresindensin?
Onlar da biraz, benim merkez köyü burada, Gökçekısık.
Gökçeksu.
Benim merkez.
Yakınmış.